Var. Tanıtımda Can Yılmaz'ı direkt verdik. Ama Can Yılmaz geldi mi gelmedi mi biz de bilmiyoruz çünkü daha önce hiçbir canlı yayında abi <laughs> abi kardeş görmedik sizi.
Ya şimdi öyle bir es bu yani ben yıllarca sahnede de anlattığım bir şey işte hep abimle git. <laughs> Yapmayın ne olur.
Yapın yapın yapın.
Çin malı. Ya Çin malı, Çin malı Cem, Cem Yılmaz işte abimin esprileri çok kötü falan diye şeyler yapıldı. Ve çok ciddi ayrılıklar yaşandı. Ben bizim filmde oynadı, oynamadı değil ama ben otuz iki senedir görmüyorum. Yani <laughs>
Biz istiyoruz ki bugün kavuşun. Bakalım Can Yılmaz.
ya gelme ama ya gelmezse?
Bakacağız abi. Evet arkadaşlar.
Zafer Algöz de olur gelmezse. Geldi mi?
Bakalım Can Yılmaz gelmiş mi arkadaşlar?
Geldi. Böyle vardı ya. Geldi mi? Telefonla Beyaz Şov'a katılabilir miyim?
Gerçekten
Ama bu yani çocuklar gerçekten tanıtımda öyle geçmiş falan ama yani ben abimin geleceğini bilmiyordum. Ben de televizyonda gördüm. Yani bir şaka olduğunu şimdi öğrendim. Eyvallah.
gerçekten bir şaka. Bu şakayı yapalım diye tanıtıma koyduk abi. Belki de koymadık. Belki de gerçekten geldi.
Haydi.
Bilemiyoruz.
Ama yine beni ağlatacaksınız bunu ya.
Bakalım Can Yılmaz gelmişti alkışlarınızla.
Şu anda milyonlar bizi izliyor. Benim ben. Sen, sen İbo'ya niye gittin ki? <laughs>
Ve abi kardeş ilk defa üç adamda bir araya geliyor.
İskenderleri görüyor musun?